Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu Çekilişi ile karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akay'a hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Notere imza etkili katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikram yerinde sahip olacaksınız. Şans topu çekiliş heyecanında ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 7 milyon 114 bin 16 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili seyircilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 20:02 gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şans numaran olacak. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 25 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Millipiango YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 34 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 3 oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Fiyanko şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulamı üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 21 oldu ve şimdi de beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım ilk makinemiz için beşinci ve son şanslı numara ne olacak? Evet ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numara 20 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numaranın çekilişi için ekranlarınızda gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerin alt. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye tekrar bol şans diliyorum. Evet ikinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekiliş heyecanında 0 artı 1 bilseniz bile ikramya kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara 10. Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 3, 20, 21, 25, 34 artı bir numara 10. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi koşakalım efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.